Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Selam direnişe devam. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Nehirden denize özgür Filistin.
Nehirden denize özgür Filistin. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Muhammed Habibullah!
Muhammed Habibullah!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Aynı zamanda bir direnişe ortak olmak için.
من الشيطان الرجيم. الحرام إلى المسجد الأقصى. إسرائيل ألا تتخذوا من دون وقضينا إلى بني
Buradan ülkemize ve uluslararası kamuoyuna sesleniyoruz. Ateşkesin başlangıcından bu yana bu işgal derhal durdurulmalıdır. Yaymaya amaçlıyor. Tarihin hiçbir döneminde ve dünyanın başka
Ülkemizde manası bu mu? Şimdi kıymetli dostlarım, sıra gençlerde.
Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Acaba unuttu mu bunu herkes?
Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiğin dua ile sana niyazda bulunuyoruz. Duamızı kabul eyle Allah'ım.
Kardeşlerim, nefreti mezhep, yalanı meslek, iftirayı meşrep edinenlere ve gençlikten umudunu kesenlere rağmen bugün burada kendi adımıza değil, Gazze'de, Kudüs'te, Doğu Türkistan'da ve dahi tüm dünyada zulme maruz kalan kardeşlerimizin feryadını seslendiriyoruz. Gazze son 18 aydır ağır bir kuşatma altında yaşam mücadelesi veriyor. Bu süre boyunca binlerce Filistinli katil İsrail'in saldırıları neticesinde hayatını kaybederken yüz binlercesi yerinden edildi. 7 Ekim'den bu yana hayatını kaybeden 30 bin kişinin 18 bininden fazlası çocuk, 12 bininden fazlası ise kadındır. Bunlar sadece bir rakam değil. Bunların her biri bir insan, her biri bir kardeşimiz. Bunlar bizim evlatlarımız, analarımız, bacılarımız, babalarımız. Bunlar insanın vicdanını kanatan gerçekler.